Evet, herkesin konuştuğu Relic Delta'ya bugün biz de değineceğiz. Bakalım e, neler getiriyorlar, ne gibi update'leri var, bizi ne kadar etkileyecek, bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuda bayağı tecrübeliyim. Anlatacağım size neyin ne olacağını, neden bunu yaptıklarını da söyleyeceğim. Siz ne yapabilirsiniz bunları da anlatacağım. Onun dışında bizi ne kadar etkileyecek bunlardan da bahsedeceğiz. Ama ona geçmeden önce ufak bir haber var. Ufak demeyin, bence yeni başlayan hesaplar için özellikle dört milyona kadar giden yolda güzel bir iyileştirme diyelim Ee, olacağını düşünüyorum. Hemen habere geçelim. O da Light Speed Bundle'lar arkadaşlar kalıcı olarak sistemde karşınızda bulunacak. Ta ki dört milyon G P'ye ulaşanıza kadar. Yani dört milyon G P'ye gelene kadar siz e, ulaşana kadar şey bunların hepsini kalıcı olarak görebileceksiniz. Bunlarda kim var? Din Djarin var. Finalizer paketi var. Eski paketler bunlar. Raddus, Resistance, Lightspeed, e, Rey var, Shadow of the Empire var, Starkiller var, Supreme Leader Kylo Ren paketi var. Gayet güzel paketler. E, biliyorsunuz Shadow of the Empire'ı zaten herkese öneriyorduk özellikle bu fiyatlardayken. Umarım yine bu fiyattan getirirler. Siz de değerlendirirsiniz. dört milyon altı için çok önemli. Biliyorsunuz zaten dört milyon bizim için mid game'e başlangıç yeri. dört milyona kadar oyunun başındasınız. Daha sonra mid game'e giriyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Fetih'te zor modu açıyorsunuz. Yavaştan daha kadronuzda güçlü elemanlar gerekecek. Proving Ground açılıyor derken daha çok karakter ihtiyacınız oluyor. Bu paketler bu e, tamamen şu için yapılmış. Oyundaki early game'in süresini kısaltmak için, yani bir an önce sizi dört milyona atıp asıl oyunla tanıştırmak için yapılmış paketler diye düşünüyorum. Bence güzel hamle. Hatta paket sayısı belki de arttırılabilir, yani düşünülebilir. Diyelim ve e, Relic Delta tarafına bir geçelim tekrardan. Şimdi bunu arkada bırakacak olursak, bu Design Fireside, yani bir ateş yanında toplanıp bir chat yapalım e, falan gibi bir e, şey yazmışlar. Bayağı bir uzun. Zaten demişler ki bu bayağı bir uzun. E, haberiniz olsun. Ben hepsini okudum. Size özetini anlatacağım. Ne, neyin neden yaptıklarını, nasıl çözebileceklerini, şu an problem ne, bunlardan bahsedeceğim. Bayağı problem var da belki unuttuklarım da olur. Size sadece şunun ne olduğunu anlatayım. Relic Delta ne abi diyebilirsiniz. Şunu düşünün. Relic beş karakteriniz var, yediye saldıracaksınız ya. Sizin beş karakteriniz arada iki relic fark olduğu için statlarında şey görecek, zarar görecek. Onu da şöyle, bu ilk çıkardıkları rakamlar daha da böyle nasıl söyleyeyim dehşet verici rakamlardı. E neyse ki oradan birazcık şey yaptılar, düzelttiler şu sarıya doğru. Şimdi tekrardan biraz şu maviye iyileştirme yapmışlar. Ee, şunlar kalmış. yüzde altmış altı, yüzde elli, yüzde otuz üç. Bu gördüğünüz farklar. Eğer eksiyse fark görüyorsunuz. E, burada negatif etkileniyorsunuz. Artıysa pozitif bonus alıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Bunlara da geleceğiz. Ondan sonra şurada birazcık e, düzeltme yapmışlar. Yani biraz daha az etkileniyor artık.
bir ve iki relikte e, fark varsa daha yüksek farklarda tabii dehşet boyuta varıyor. Mesela yedi Relic yedi karakterle Relic iki karaktere dal, dalarsanız eğer yüzde iki yüz gibi bir stat bonus geliyor. Bu e, çok büyük bir kavga konusu şu an. Bütün içerik üreticiler, e, Star Wars Galaxy of Heroes'un e, C G tarafındaki yöneticileri vesaireler büyük bir kavgaya girmiş durumdalar. Yani ben biraz mantıksız buluyorum bu kavgayı. Neden derseniz şöyle, bunun neden yaptıkları firmanın çok belli. Ee, onu söyleyebilirim. Onu da çok uzatmadan böyle e, çetrefilli sonuçlara varmamıza gerek yok. Herkesin daha fazla relik basıp e, daha çok para harcamasını istiyorlar oyun için. Olabildiğince bu relik sistemini, yani oyunun her tarafında zaten e, parayla bir şeylere ulaşabiliyorsunuz ama relik sistemi bunun içine çok dahil olmuyordu. Çünkü bazı karakterleri bazı relik'e getirdikten sonra daha arttırma ihtiyacı hissetmiyordunuz. Ama şu an onu hissedeceksiniz yani. Artık her karakteri Relic dokuza atma ihtiyacını hissettirecekler size. Nedeni bu. Bunu bu yüzden yapıyorlar. Ama neyse ki dinliyorlar. Hiç dinlemeden tepeden indirme bir sistem de olabilirdi bu. Şu an feedbackler dinleniyor en azından. Onu görüyorum. O güzel bir şey. Şimdi ben bu sisteme daha önceden zaten biliyorum. Marvel Strike Force'da bu sistemi göreceksiniz. Burada da overpower diyorlar bu sisteme. Burada da e, relic dediğimiz e, şey biraz daha farklı, overpower diye yansıtılmış. Çünkü burada birçok şey etkiliyor buradaki overpower seviyesi. Mesela burada on bir, on iki, on üç, on dört olursa mesela diyelim ona karşı gelirse eğer bu yüz, artı elli hasar, artı elli fokus alıyor bunda. Bu biraz daha değişik bir sistem. Ama Star Wars'a direkt stat bonus olarak gelecek diye söyleniyor. O stat bonus bayağı etkiler. Oyunu bayağı etkiler. O yüzden onların Marvel'daki de iyi çalışmıyor. Ama ilk başta getirdiklerine göre bayağı iyileştirmeler yaptılar. Ona rağmen bu sistem çalışmıyor diyebilirim Marvel'da. Marvel'da şu an bu sistemi kaldırmayı düşünüyorlar. Gelelim Star Wars bu konuda ne yapmak istiyor, ona bir hemen geçelim. Şimdi neden istiyoruz? Çünkü diyor ki işte vertical progression var. Yani dikey bir ilerleme istiyoruz. Ee, herkesin hesabında. Bunun için bunu yapıyoruz. Ee, herkes e, belli bir noktada zaten diyor relic e, şeye varacaktı. E, hesaplarında maksimum seviye varacaktı. O yüzden onun için teşvik edeceğiz insanları gibisine bir anlatım yapıyorlar. Tamam, problem ne? Scalability. Yani bu da ölçeklendirme problemi. Neden? Çünkü şu ana kadar e, sallıyorum mesela Rey'e saldırdığımızda Starkiller'la rahat bir şekilde alıyorduk değil mi? Ama artık o rahatlığı hissetmeyeceksiniz. Özellikle bir relic farkı varsa, Rey diyelim Relic sekiz ise yanında Ben Solo sekiz falan, Starkiller'da yedi ise onu alamaz. Artık alamaz yani. Yine belki bir iki belki o kadar fark ettirmeyeceklerdir ama arada iki veya daha fazla fark olduğu zaman onu bayağı hissedeceksiniz kombatta yani. Artık inmeyecek. Ee, şurada Problem, e, ölçeklendirme problemi bu sadece şey için değil. Grand Arena için konuşmayalım. Fetih'teki karakterler de mesela, e, Fetih'te de ilerlerken karşınıza sizden yüksek relikte çıktığı zaman sizin karakterleriniz bayağı statları düşecek. Bu ne demek? Sallıyorum debuff istiyorlardı. Hani Fetih'teki isterlerden bir tanesi şu sayıda debuff at üstüne. Şunu yap, bunu yap, şunları hallet. Karakteriniz eğer debuff'ı, e, koyamazsa karşıdaki karakterin üzerine statlarını aldığı azaltmadan dolayı o zaman büyük başınız belaya girebilir. Yani Fetih'i yapamazsınız bile, öyle söyleyeyim. Ee, sadece Fetih'te değil, Grand Arena'da değil, Territory War'da geçerli, Territory Battle'larda geçerli. Her yerde bunu hissedeceğiz. Bütün oyuna yansıması olacaktır. Buna geçiyorlar. Şimdi mümkün olan, e, sonuç ya çözümler neler olabilir? Onlardan bahsedecek burada. Ona bir bakalım istiyorum. Hiçbir şey yapmayalım diyor. Yani ne? E, bütün oyun Relic dokuzda kalsın ve böylece belli şeyler, e, sonuçta diyor herkes belli bir süre sonra öyle bir kaynağa ulaşacak ki Relic dokuza bütün kadrosunu geliştirecek. Yani bu yani olacak mı bir noktada olacak ama nasıl bir nokta, on sene mi yirmi sene mi yani bilemiyorum. Ee, ondan sonra diyorlar ki bunda bir progression çok görünmüyor ama diyor, e, bir de yeni, e, sizi challenge edecek bir ko-, içerik olmadığı için diyor burada. Burada çok an, şey yapamıyoruz diyor. Yani bunun ne nasıl bir şey getireceğini bilemiyoruz diyor. İkinci çözüm, e, Relic'teki verilen statları değiştirme. Yani mesela Relic dokuzlara update edip, e, ekstradan elli mastery, yüzde yüz, yüz bakın. Yüzde speed veriyor. yüz speed inanılmaz bir hız yani. yüz speed'i <laughs> bütün mod setinden, e, neredeyse alıyoruz, öyle söyleyeyim. O yüzden burası birazcık ilginç. Böyle bir update getirmeleri düşünüyorlar. Ya da diyor Relic onu tanıtacağız diyor. Relic on bayağı bir upgrade de gelecek falan filan diyor. Ya bunların hepsi yapılabilir. Ama bunları ne yaparsalar yapsınlar denge kaçacak. Onu tutturmak da çok zor. Yani onu yapabilirler mi bilmiyorum. Şurada The Chosen Solution diye bir şey demişler Relic Delta'da. Ne demişler? Ee, bundan bir yıl önceye kadar konuşuluyordu bu. Ondan sonra on sene önce de game işte launch edildi. Okey. Kritik şanslar, accuracy'ler bilmem ne bunlar. Ee, Ne demiş? Herkese, herkesi hızlandıracak, herkes şey yapılacak. Relic Delta'yı bu şekilde getireceğiz. Stat bonusları olacak vesaire vesaire. Ee, Relic on gelecek yani gibi duruyor. Ya da Relic dokuza hız getirecekler tabii ki buradaki şeylere göre. Burada Relic Delta'yı seçiyorlar. Yani bunlara gitmektense diyorlar buradaki Relic Delta'yı getirelim. Böylece karakterler kendi aralarında şeyleri olsun. Bu sistemi seçtik falan filan diye anlatıyor. Çok uzun bir şey bu. Bunun hepsine girmeyelim bence. Ama burası bizi bayağı bir etkileyecek. Ondan sonra e, burada olan sistemde bunun yansıması. Bunlar şu an iptal etmeyi düşünüyor. Bunlar da getirmeyi düşünüyorlar. Ben geçmiş olsun diyorum yani birazcık. Çünkü e, aradaki şeyi, dengeyi tutturamayacaklarını düşünüyorum. O gerçekten kolay değil arkadaşlar. Ve büyük büyük problemler yaşayacağız gibi duruyor. Şimdi birazcık oyuna geçelim isterseniz. Orada da bahsetmek istiyorum bundan. Şimdi ha burada size e, tavsiyelerimi anlatmam lazım daha doğrusu. Ne yapalım da bir oyunu etkilemesinden bahsedelim. Şimdi mesela oyunun isterlerinden dolayı biz bazı karakterleri Relic dokuza geliştirmiştik. Şimdi Relic dokuz karakterde mesela en büyük çekince şu olacak. Relic dokuz karakter mesela Malak gerçekten güçlü bir karakter ama yine de karşıda bunu bir şekilde yani öldürme, öldürmeyi başarıyorduk yani öyle söyleyeyim. Fakat oyunda şu an bazı karakterler var ki çok büyük bela olabilir. Yani inanamazsınız. Şöyle mesela şey düşünelim. Queen Am- Amidala'nın e, decoy'unu yani kopyasını zaten belaydı biliyorsunuz. Şu Loyal Bodyguard'ı. E bir de Relic dokuz olursa arkadaşlar yani hiç ölmeyebilir bile, anladınız mı? Öyle bir şey olabilir yani. Siz özellikle yedi ile falan girerseniz. dokuz isteyebilir onun için. Ondan sonra bunun tarzında birçok karakter bulabiliriz. Onun dışında şöyle tam tersi sistem de olabilir. Mesela Lord Vader e, Relic yedi geldiği zaman sallıyorum bizde de mesela şey vardı. Bounty Hunter'lardan ne kullanıyorduk e, counter olarak? Durun bakalım hemen. Diyelim Fennec Shand, şu an sallıyorum. Fennec Shand'la Lord Vader'ı öldürüyorduk değil mi? Şimdi mesela eğer Fennec Shand e, sekiz dokuz olursa çok daha kolay bir şekilde Lord Vader tokatlayabilir olacak. Ya da daha önceden hiç etkisi olmayan, bunu sadece abartmak için söylüyorum. Karşıda Relic beş Lord Vader düşünün. Birisi Geonosian'ları Relic yedi yapmış. Relic yedi Geonosian'ları salıyorsunuz, Lord Vader kesip çıkıyorlar. Mümkün mü? Bilmiyorum. Çünkü stat bonus çok fazla.
Bir de onun dışında şunu düşünün. Geonosian'lar defansta Relic dokuz ve siz işte bunu geçmeye çalışacaksınız bu şekilde. Galactic Legend'la falan giriyorsunuz, tokatlayıp gönderiyor. Yani bence oyundaki counter'lar olsun, kombatlar olsun, her şey A'dan Z'ye değişecek arkadaşlar. O yüzden ben şu an özellikle bir şeyler yapacaksanız, Galactic Legend açacaksanız, e, bir yöne gidecekseniz, çok fazla malzeme harcayıp şu an bir, e, bir şey kasıyorsanız bence biraz durun. Durun ve görün ne yapıyorlar. Bunun sonucu ne olacak onu bir görelim. Galactic Legend'lara bence ekstra bir şey tanımlaması lazım özellikle. Çünkü şunu görmek çok büyük hayal kırıklığı olabilir oyunda. Diyelim Supreme Leader Kylo Ren'le saldırıyorum. Yani bendeki sekiz değil de beş düşünün. Yeni açmışım. Çok heyecanlıyım ya. Uzun zaman bir sene uğraştım. Supreme Leader Kylo Ren açtım. Bununla saldıracağım. E, Relic beş daha yeni kastım. Ondan sonra saldırıyorum. Karşıda Relic dokuz Evok'lar var. Kesemedim. E, abi Galactic Legend değil miydi bu ya? Ben bir sene niye uğraştım ki? O zaman oturup Evoke kassaydım. Yani o yüzden bunlar tabii ki benim abarttığım senaryolar. Böyle bir şey olacak diye demiyorum. Hatta şu güzel bir şey. Adamlar e, dinliyorlar yani. Sonuçta bunları indiriyorlar şuradaki rakamları. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Zaten sıfıra sıfır girdiğiniz zaman sıfır. Oyun A, o, olduğu gibi sıfıra sıfır derken yani Relic yediye Relic yedi saldırdığınız zaman ya da defans yaptığınız zaman aynı. Ama arada fark olmaya başladığı zaman o zaman soru işareti başlayacak. O yüzden orada bir problem çıkabilir. Oyunun özellikle şeylerinde de problem çıkabilir ya. Ee, bu Journey Guide'daki olaylarda da bir şeyler yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Şu ana kadar açabildiğimiz birçok Journey Guide'ı mesela kolay olanlar zor olabilir. Zor olanlar kolay olabilir. Mesela şu Bo-Katan bayağı zordu da karşıdaki düşmanları görebilir miyiz? Bu şu muydu ya? Bir, bir girelim. Bu değildi sanırım. Hatırlayamadım hangisi oldu. Bu olması gerek. Bir bakalım buna bir. Sadece düşmanlara bakacağım. Ee, durumu biraz daha abartmak için. Aynen bu bölüm. Şimdi şunların şeyleri yazmıyor değil mi? Kaç relic oldukları. Mesela bizim karakterlerimiz belli.
Şunları açamıyorum. Açabilecek olsaydım anlatabilirdim ama yani farz edin ki anlatmaya çalıştığım şeyi söyleyeyim de siz oradan yorumlayın. Diyelim bu karakter aslında Relic beş. Biz burada görmüyoruz da. Ondan sonra biz de burada savaşıyoruz. Relic yedi ise tamam, güzel. Stat bonus alacağız. Çok daha kolay olacak bu olay. Yani bu e, etkinlikleri de tekrardan elden geçirmeleri gerekecek. Onu bir söyleyeyim. Ama tam tersi de olabilir. Diyelim bunlar <clears throat> bize zor olsun diye Relic dokuz tasarlandı. Sadece sa- söylüyorum. Ve bu etkinlik zaten zor. E, yapanlarınız biliyordur. Peki bu Relic dokuzsa ben yedi isem zaten zordu. E bir de benim şu an ekstradan ne kadar stat e, kaybedeceğim buradan? Eksi yüzde on daha stat kaybedeceğim. Bu da bu etkinliği çok çok daha zor yapacak. Yani demeye çalıştığım şey, oyunun sadece bir yerinde değil, her yerinde bizi bulacak. Her yerinde bizim keyfimizi kaçıracak şeyler olabilir. Keyiflendiğiniz yerlerde olabilir, kaçıracak şeyler de. Bu arada son bir update daha var. Onu da ko- konuşayım. Çünkü e, bu da önemli olabilir. Jedi Master Mace Windu'nun etkinliğinde bilmiyorum ne problem var ama bir problem varmış şu an. Ve bu da forumlarda gösteriliyor. Hatta beraber isterseniz okuyalım. Şurada açtım mı? Açmamış olabilirim. Şurada bir yerde yazıyordu. Ha, şurada. Jedi Master Mace Windu da diyorlar arkadaşlar. İşte şu an e, bir problem var. Bunu ben yapamadığım için problemi bilmiyorum. Ama şu önemli. E, şunu şu an düzeltemiyoruz diyor. Bunu tekrardan koşturacağız diyor bir etkinliği. Yani bir sonraki update'i getirdiğimiz zaman bu etkinlik tekrar açılacak diyor. Yani bu bilginiz olsun. Güzel bir haber mesela benim için. Neden derseniz ben Jedi Master Mace Windu'ya, konuşamadım burada, Mace Windu'ya neredeyse hazırdım. Ama bir karakterim, sadece bir karakterim hazır değil. İki gün içinde yetişeceğini düşünmüyorum. Çünkü o e, ne kadar var? yetmiş bir şart gerideyim. Reli'yi hallederim de yetmiş bir şart farmlamak buradan zor. Şunları bile alsam zor yani, iki günlük e, zamanı kaldı. O yüzdendir ki bir sonraki geldiği zaman o zaman alacağım. Yani benim gibi böyle neredeyse hazırsanız ya da yaklaştıysanız siz de düşünebilirsiniz. Ee, artık biraz daha bilmiyorum. Kendinizi biraz daha güvende mi hissedersiniz artık bilmiyorum da Jedi Mas- Master Mace Windu'yu açabilirsiniz diyeyim. Ekleyeceğim başka da çok bir şey yok. Şu an zaten etki edemiyoruz bu Relic Delta olayına vesaire. E, Light Speed Bundle haberi güzel. Yeni başlayanlar için. Umarım şu Relic Delta oyunun e, şeyini bozmaz. Yani nasıl diyeyim, diyeyim harmonisini bozmaz. Çünkü birçok oyun modu var arkadaşlar. Gerçekten tadı kaçabilir. Yani özellikle ilk getirdikleri zaman oyunun tadı biraz kaçabilir. Umarım kaçırmazlar da oyundan aynı şekilde zevk almaya devam ederiz. Daha sonrasında da zaten büyük ihtimalle update ile beraber birazcık ayarlarlar. Şurası biraz kötü oldu, burası iyi oldu. Ama ilk getirdikleri zaman illaki soru işaretleri olacaktır. Ben elimden geldiği kadar size birazcık anlatmaya çalıştım. Belki biraz uzattım da ama umarım, e, size tabloyu çizebilmişimdir yani. Daha kafanıza netleşmiştir. Sonraki videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.